Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Build Battle oynuyoruz. İşte hemen bir tane iki kere bugün Build Battle oynayacağız. Bakalım kazanabileceğiz mi? Arkadaşlar bu arada da daha fazla Build Battle veya başka oyunlar gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, oyuna girdik. Bu ne?
Efendim hocam. Günaydın.
Puan sıralaması.
Evet, okuldayım.
Kazanan sıra.
Heh, Merve.
Her neyse.
Ha, Merve geliyor şimdi.
Bakalım kaç saniye sonra oyunumuz başlayacak.
Yok yok, estağfurullah. Tamamdır hocam, görüşürüz.
Kostümüm de iyiymiş ha, havalı. 10 saniye sonra oyunumuz başlayacak. Hadi bakalım kim kazanacak.
Burada hocam. Geldim.
Ve muz yapacağız yani. Başka bir şey seçemediler herhalde. Sarı seçelim. Bir de gri seçeceğiz. Hemen sarıdan başlayayım. Ben hemen şöyle yani benzemesini istiyorum da yani çok zor bir şey seçtiler. Veya çok zor bir şey çıktı. Yani muz. Muzu nasıl yapacaksak. Şunu bir tık yapayım. Ah. Şöyle. Bir de bir tane de şöyle.
Güzel oldu bence. Şuraya bir de bir kat atalım. Grey alalım şimdi. Bence güzel oldu da. Bir tane şuraya da şöyle bir tane. Şuraya şöyle. Şunu alırsak güzel olabilir. Biraz şöyle şunları, ha böyle kötü oldu da 353 saniyemiz var. Yani muza açıkçası benzedi yani. Şuraları kırayım ben. Bakayım. Bu arada arkadaşlar Nonolive'da canlı yayın yapacağız. Büyük bir ihtimalle. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Çok güzel videolar gelmeye devam edecek. Challenge videolarından tutun vlog videolarına kadar. Bu arada arkadaşlar çok fazla yorum geldi. Yani yorumlar neden kapalı diye. Arkadaşlar ben kapatmıyorum onu. YouTube kapatıyor. Yani benimle alakalı değil. Ben yoksa yorumları açarım. Şunu da şöyle. Şunu biraz uzatayım.
Şöyle. Şurayı biraz uzatalım. Bir tık, bir iki tık. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Ya bence güzel oldu yani. Bir de arka taraftan bakalım. Yani 180 saniye kaldı. Olur, ne yapsak ne yapsak. Bana kuars lazım da. Kuars, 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 kuars. Heh, block of quartz. Bir tane de tabak yapayım. Da. Ya nasıl F5? Bakalım güzel oluyor mu? Arkadaşlar bu arada güzel oldu mu sizce? Bence oldu. Ama bakalım birinci olabileceğiz mi? Bu yapımızla. Oo, daha zaman var. Süre çok. Da. Of. Son bir dakika. Tamam, yaptık. Tamam. Bence güzel oldu. Son biraz dokunuşlar yapacağım.
Bir tane şöyle kaşık. Şöyle çatal mı? Güzel. Bence gayet güzel. Bakalım arkadaşların yapısı nasıl? Oha. Oğlum bu ne lan? Bakalım bu neymiş? Bu ne? Aman Allah'ım. Hadi fena değil vereceğim. Kötü puan vermeyeceğim. Bugün gönlümden geçiyor. Ama kabuk böyle değil yani. Bu ne ya? Hadi çok kötü, kötü ya. Hadi bu ne ya? 7 dakikada yapa yapa bunu mu yaptın ya? Biz bence birinci oluruz abi. Yani birinci olmamız lazım. F5'te oynayayım bari. Yani bravo abi. Yani berbat desem yalan olur. Çok berbat, çok çok berbat olsa. Berbat olsa bu kadar olmazdı yani. Bu ne biçim bir yapı ya? Bu ne? Ya hani yapımız muzdu. Üstte vardı ya. Of bu ne? Hayır, yapıdan farklı vermişler. Ya bırak ambirit. Bak herkes ağlıyor resmen ya. Gözlerim kanadı diyor. Bu kim? Yani ben buna mükemmel veririm. Kesinlikle mükemmel ya. Yani 10 dakikada bunu yaptın ya, sana helal olsun ya. Bu ne ya? Yani berbat, muza benzemeyen bir şey deseydin mükemmel verirdim ya. Abicim. Canım. Muzlu yapı ya. Ev değil ki ama evi güzel yapmış Allah var. O yüzden fena kötü vereceğim. Ama gerçek Minecraft'ta ben bu kadar güzel ev yaptım. Bu ne? Ne? Ne yazmış? Buna.
Yani ne yazdın anlamadım. Bu yüzden hadi diğerinden biraz daha iyi olduğu için kötü veriyorum. Bence güzel bir puan. Oo, bu acaba kimin yapısı? Bu acaba kimin yapısı ya? Abi muz dediğim böyle olur. O ne? Mükemmel. Verin abi, mükemmel mükemmel. Ulan ki ben kaçın? Ne? Ben sonuncu mu oldum? Ha. Dur. Bir dakika. Sonuncu olmamışım. Sonuncu gösterilmişim. Pardon. Çok tepki verdim. Hadi. Oo. Kim birinci? Kim birinci? Ne? Hayır abi. Konu kaçıncı? Dördüncü mü? Yani ben bir şey diyemiyorum. Ben bir şey diyemiyorum ya. Evet arkadaşlar, videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve evde kalın.